Evet, e, yarım kesit alma ile ilgili e, bir örneğimiz var. E, bu bir e, aslında bir boru parçası veya böyle bir silindirik bir burç gibi bir parça. Şuradaki kesikleri görmeyin. Bunu bütün olarak düşünün. E, ne yapıyoruz? E, bu parçanın e, iç kısmını, kalınlığını, et kalınlığını göstermek için işte ne yapmamız gerekiyor? Bunu yarım kesit olarak çizmemiz gerekiyor. Yarım kesit demek arkadaşlar bıçakla bıçakla böyle şu şekilde, bunun adı tam kesit. Bıçakla dörtte birini koparıp almak demek. Ne yapıyoruz? Bu parçayı çıkarıp kenara koyuyoruz. Bakın yarım kesit şu parçayı çıkarmış kenara koymuş oluyoruz. Normalde normalde bizim bu parçamızın ön görünüşü iç et kalınlığı bu şekilde ve ortada bir eksenimiz olmak şeklinde olacak idi. Biz bunu e, yarım kesit alınca ne yapmış olduk? Parçanın e, şu et kalınlığını görünür hale getirdik. Burayı taradık ve bu gibi e, kesitlerde ne yapıyoruz? Şu taraftaki görünmez ortadan kalkmış oluyor. E, görünmez ortadan kalkmış oluyor. Çünkü biz burada et kalınlığını gösterebiliyoruz. Üstten görünüşte bunun dairesel bir parça olduğu veya ölçü verirken burada e, çap işaretiyle ölçü vereceğimiz için zaten e, bu e, olayın ya da parçanın ne olduğunu bize tam olarak tarif etmiş e, olacak arkadaşlar. Şimdi e, bir başka yarım kesit örneği, e, bu e, kitapta yoktur e, örnek olarak. Şöyle bir e, prizmatik bir parçamız var. Prizmatik bir parça var. E, şöyle şuralarında pah var. E, şöyle çevirelim. Arka taraftaki bir, bir delik var komple giden ama bu delik ile üstteki delik aynı değil. Dikkat ederseniz içeride bir kademe söz konusu. Ee, içeride bir e, kademe var. O kademeyi görünür hale getirmek için ne yapmak gerekiyor? Bu parçayı e, en basiti e, yarım kesit çizmek gerekiyor. Şimdi ön görünüşünü çizeyim ben bunun. Ön görünüşü nasıl olur? Çizeyim. Şu kademeye bir bakayım. Alttaymış. Tamam. Ee, ön görünüşü çizeyim. Normalde çizmiş olsaydık bu abi şöyle olacaktı. Ee, simetrik olduğu için ortada eksen olacak. Ondan sonra şurada alt taraftaki görünmez kademeli kısım bizimki biraz incecik oldu, zarif oldu. Devam ettik. Şöyle Görünmeyen kenar. Yaklaşık böyle bir şey. Artı şu bizim pahımızın kenarı böyle devam edecek. Şu pahın kenarı. Evet. Bunu şöyle çevireyim. Asıl heh, görünecek kısım değil. Bakın burada bir dikdörtgen yüzey, bir dikdörtgen yüzey. Şurada pahın oluşturduğu bir yüzey ve altta bir dikdörtgen yüzey. İç kısımda ise iki tane kademeli delik söz konusu. Şimdi bu parçayı görünür hale getirmek istediğimizde ne yapacağız? Şunun bu parçasını yarım kesit olarak kestik, aldık. Maksat ne? Bakın şuradaki ayrıntıyı görüyor musunuz? Şu ayrıntıyı gösterebilmek. Şuranın kalınlığı, bu ölçüleri gösterebilmek. Ne yaptık? Bıçağımızla buradan kestik. Buradan kestik. Bu parçayı, bu parçayı buradan çıkarıp aldık. Ne oldu? Parçanın bir kısmı görünür hale geldi. Neresi görünür hale geldi? Tabii önce şöyle çizeyim. Şura görünür hale geldi. Değil mi? Şu, şu kısım ve şu, şu diş görünür hale geldi. O diş tabii ki arkadan devam ettiği için şu ortaya kadar görünür. Yarım olduğu için ortaya kadar görünür hale getirdik. Ve burayı bu şekilde kapattık. Şu bizim pahın alt kenarı doğal olarak yok. Burada gözükmez. Nereye kadar? Şu ortaya kadar gözükmez. Burayı sildik. Ee, üst kenarı, pahın üst kenarı şu kenar. O da ortaya kadar olmaz. Şurayı düzelteceğiz. Şöyle yapalım. Tamam. Sonra tabii şu kenarlar nereye? Eksene kadar gelir. Ee, karşıdaki görünmezler e, öldü arkadaşlar. Artık bunlara e, gerek yok. Neden gerek yok? Çünkü parçanın içini anlatan kısmı sağ tarafta görünür hale getirmiş olduk. Eksene kadar gider bu kenarlar ve parçamız bu şekilde tamamlanmış olur. Şimdi yapmamız gereken şey ne? Şurayı kırk beş derece sağa ya da sola aynı sıklıkta ince çizgilerle taramak. Evet, bu da bu parça için arkadaşlar e, yarım kesit e, örneğidir. Devam edelim. Devam edelim. Şurada bir katısını yaptığımız bir parçamız var. Bu parçamız şu arkadaşlar. Ee, bu sayfa iki yüz bir ya da iki yüz üçte, yeni kitapta iki yüz üçte galiba. Parçanın altı bu şekilde. Ee, şuralardan kesitler var. Şurada bir düz yüzeyi var. Ortasında bir deliği var. Flanşlı bir kısım var. Ve bu kesiklerden şu flanşlı kısma giden bir iki tarafta çöküntü söz konusu. Ne yapmışız? Bu parçanın üstten görünüşü bu. Şu ön görünüşü, üstten görünüşü. Ne yapmışız? Tam ortasından bu parçayı tam ortasından bıçakla kesmiş ve e, Tam kesit olarak ön görünüşünü sağ tarafa çizmişiz. Yani normalde şunun yerinde olması gerekiyor. Şimdi bıçağımızın değdiği yerler bakın neresi? Şuradan girdiğinde şu flanşlı kısmı bir defa kesiyor. Kestiği et kalınlıkları bakın şuralar geldi buraya. Nereye kadar? Şu çöküntünün olduğu yere kadar geldi mi? Geldi. Bakın çöküntünün olduğu yer şurası. Sonra alt tarafta şu et kalınlığının olduğu son kısım var. O da burası. Bakın her iki tarafta simetrik olduğu için aynı yönlü bir şekilde taradık ve parçamızın e, tam kesitini bu şekilde almış olduk arkadaşlar. E, maksat ne burada? Şu deliğin içini göstermek, şuradaki ayrıntıyı göstermek, şuradaki mesafeleri göstermektir. Evet. Bu da bu kadar.